Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte Warwick e, videosu çekiyoruz. Daha doğrusu daha öncesinde oynadığım bir Warwick videosunda sizlerle paylaşmak istedim. Evet, burada artık bir T F başlıyor. Gördüğünüz gibi burada adamı aldık. Arkamdan Kai'Sa sıçrattı. Kai'Sa'yı orada alıyoruz. Yasuo da burada Nocturne alıyor. Ve burada arkadaşlar üç bir öne geçmiş olduk. Arkadaşlar kurbağayı kestikten sonra takım arkadaşlarımı zorladıklarını gördüğüm için burada direkt gank attım. Burada W ile Q açık. İlk adamı aldım. İkinci adamla aramda çok uzun mesafe olduğu için yakalayamadım. Burada ben dört yüz elli dörtte koşuyorum arkadaşlar şu an. Şimdi burada kurtlarımı almadan kurtlarımı almadan şöyle biraz daha kamerayı indirelim. Şöyle. Heh. Kurtlarımı almadan arkadaşlar e, Tryndamare'ye gank atıyorum. Sonrasında da kurtlarımı keserim diye düşünüyorum. Önemli olan arkadaşlar karşının mentalini bozup adamları yok etmek. Adamları oyundan düşürmek benim amacım. Burada gördüğünüz gibi araya alıyoruz ve bakın arkadaşlar Q'mu bekletiyorum. Q'yu bekletin. Hani ilk başta Q atmayın. Canınız ne kadar azsa o kadar çok Q e, can verdiği için bir tane Q ile neredeyse yarı can doldurduk gibi bir şey oldu orada. Neyse. Burada ben G P'ye doğru gidiyorum çünkü G P'nin orada yakalanacağını düşünüyorum. Onu desteklemek için pustum. Kimse gelmeyince Yampiri'ye girdim. Bu arada da Nocturne kardeşimiz bizim redimizi dızlamış. Tabi o zaman orada totem olmadığı için görmedim ben. Piri'yi alırken Mor da burada hata yapıyor. Morde'ye dalıyoruz. Burada E'ye açtığım anda sıçrattı. Kayıcıkları kestikten sonra Morde'ye tekrar geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her zaman bir gitmek gelmek. Yani Warwick'in zaten W'sunu pasifini bildiğiniz gibi adamın canı ne kadar azsa onu daha hızlı koşuyor. E, W'ye basınca da ekstradan canı azmış gibi koştuğu için ben genelde bu Warwick karakterini gank atarak kullanmayı seviyorum. Böyle etkili olduğunu düşünüyorum açıkçası. Burada tekrardan geldim. Burada W'm yok büyük ihtimalle, o yüzden basmıyorum. Burada ilk E'yi açtım. E'yi daha E'yi hemen patlatmıyorum arkadaşlar. Sonrasında burada evet. Burada arkadaşlar tekrardan Tryndamare'yi oynuyorum. Şey e, plat alıp kasılmasın diye. Düz vurup kaçıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, T F'ye devam edersek o beni alır ultisi sayesinde. Evet, gördüğünüz gibi darladık. Yasuo'ya artık gerisini bırakıyoruz. Evet, üstünde kan kokusu olduğu için burada E sıçra attığımda Q'yu yer yemez ulti attı. O yüzden ölmedi.
Burada adamı darlıyoruz ve öldürüyoruz arkadaşlar. Bakın dakika altıda neredeyse kaç gank attım. Lane'leri çok iyi takip ediyorum. Map'e çok iyi bakıyorum. Kimin ittiğine ya da kimin zor durumda olduğuna göre o lane'e gank atıyorum arkadaşlar. Bu şekilde de karşıyı düşürüp kendi takım arkadaşlarıma ve kendimi öne geçirmiş oluyorum. Sadece farm oynarsanız arkadaşlar karşı jungle fark yapacaktır. Bak mesela ben burada adama gelmemiş olsam Tryndamere bu adamı e, jungle'ı sayesinde, yardımı sayesinde birlikte keseceklerdi. Sonrasında ben yukarı giderken Nocturne'un geldiğini gördüm. Hemen geri dönüyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Burada siz kill salabilirsiniz de ben Warwick oynayışımda arkadaşlar kill salmıyorum. Sonrasında tekrar bu sefer de Morde'nin geldiğini görüyorum. Bir türlü gitmiyorlar. Bu sefer de Morde'ye dalıyorum. Tabi şu anda şu anda arkadaşlar Morde'nin ultisinde olduğu için bende sadece Morde'nin ultisi gözüküyor. Çıkar çıkmaz Morde'yi de hemen öldürüyorum. Evet, ultimi attım. Evet, onu öldürdüm. Buradan kuşları kestikten sonra lane'lere bakıyorum arkadaşlar. Bizim lane'lerin hepsi itmiş. O yüzden vadiye giriyorum. Ee, vadiye girmemin bir nedeni de Nocturne'u aşağıda görmem. Bana gelemeyeceklerini gördüğüm için hemen hızlıca vadiyi kesiyorum. Vadiyi kestikten sonra kan kokusuna doğru hemen koşuyorum. Burada bizim arkadaşımızı, Karma'yı araya almaya çalışıyorlardı. Ona yardıma gittim. Burada ikisini de alacağım arkadaşlar. Bakın ejdere vuruyorum, adamlar ölüyor. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikisini de aldım. İlk base'imde arkadaşlar ne almışım? Tiamat'la saldırı hızı çizmeleri aldım. Sonrasında da mahvolmuş çıkıyorum şu anda. Burada adam önüne geçeceğini bildiğim için şu tarafa sıçra attım. Ama ultiyi bu tarafa atmadı. Sol tarafa atmadı. Neden görmedi bilmiyorum arkadaşlar. Sonrasında zaten adamı ölüyorum. Çok kötü bir plays olmuş oldu orada. Bizim arkadaşlar da Nocturne'un ejder almasını engelliyor burada. Sonra ben koşuyorum. Burada ben geldim. Hemen Nocturne'u aradan alıyorum. Sonrasında Tryndamare'ye doğru gidiyorum. Burada Tryndamare'den sonra ejdere dönerken bir anda karşıma Twitch çıkıyor. Evet, sıçra attı. Bir de ejdere gireyim artık diye ejdere doğru yöneliyorum ama Kai'Sa geliyor ve beni öldürüyor. Bakın burada beni öldürdükten sonra Lucian geliyor. Bu sefer de Lucian onları alıyor.
Evet. E, bu, bu okyanus ejderi için arkadaşlar üç kere T F yaşanıyor ve iki taraf da ejder alamıyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Ben altı yüz kaç sekiz yüzde koşuyorum şu an. yedi yüz olacak büyük ihtimalle. Evet, yedi yüz beşte kaldı bakın. yedi yüzde koşuyorum. Bunun nedeni yanlı ürünlerden sürat girmem, W fulllemem ve arkadaşlar şu menzile bakın şimdi. Bakın ulti attığım menzile bakın. <laughs> Ve burada anlık olarak hiç beklemediği bir ulti yediği için hiçbir şekilde kaçamıyor ve öldürüyorum. Burada sonrasında ejdere doğru yöneliyorum. Burada ejderi kesiyorum rahatça. Şimdi buradan hemen yukarıya doğru gidiyorum. Yukarıdaki karmaya diyorum ki kanka Nocturne geliyor, ne olur geri dön diyorum ama Nocturne arkadaşımıza ulti attığı için yetişemiyorum ve karmayı burada alıyor. Ultiyi tutturamadım ve adam kaçtı. Morde geldi. Morde'yi arkadaşlar şey yaptım. Ee, adamın ulti mesafesine çok girmeden çarpla uzaklaştırdım. T V'ye doğru gidiyorum. Burada benim amacım arkadaşlar T V'yi kesmek. Sıçrattım. T V'yi yakaladım ve öldürdüm. Sonrasında da Tryndamare'yi oynuyordum ama kaçtı. Ultisi olabilir diye çok kovalamıyorum arkadaşlar. Lucian, Lucian'a diyorum ki Nocturne gelebilir. Çık kanka. Ulti atıp gelebilir diye. Aa, ultisi de varmış zaten. İyi ki öyle yapmışım. <laughs> Burada kurbağa kesiyordum ama Yasuo'nun ölmek üzere olduğunu görünce hemen yardıma gittim. Tryndamere sıçra attı. Burada ultisini kullandı. Burada çok kötü öleceğim büyük ihtimalle, evet. Evet, adamı alıp öldü, ölüyorum. Evet, ikisini kestim. Burada önce adamı korkutuyoruz hızlıca. Nocturne'u kestikten sonra da kolayca Morde'yi kesiyoruz. Morde burada ultisini alıyor. Evet. Yukarıda Morde'yi tek e, diğer karşı rakibin <clears throat> ikisi aşağıda. Twitch yok. Nocturne yok. Burada ben bu adamı tek olduğunu düşünüp tahmin edip W basıp üstüne koştum arkadaşlar. Sonrası zaten Morde bir ve bir. Morde'nin üstünde ne varmış? Morde kasamamış arkadaşlar. Onu zaten eritiyoruz direkt. Evet, gördüğünüz gibi. Sonrasında burada hızlıca Baron'a girmemiz gerektiğini söylüyorum. Burada neden Baron'a girmemiz gerektiğini söylüyorum. Tryndamere ile Kai'Sa'yı aşağıda gördüm. Twitch öldü mü? Twitch ölmedi. Şu an Morde'leri olmadığı için ve Kai'Sa'nın buraya gelemeyeceği için en fazla dört ve üç burayı kazanabileceğimizi düşünüp girmemiz gerektiğini söylüyorum Baron'a arkadaşlar. Burada Baron'a giriyoruz. Nocturne ulti atıyor ama girmiyor aramıza.
Burada Morde'ye doğru oynuyorum. Ultimi de Twitch'e doğru oynuyorum. Sonrasında Nocturne'u kesiyoruz. Kai'Sa'yı W basıp gördüm. Burada çok kolay bir şekilde Kai'Sa'yı alıyorum. Sadece ulti ile vurduğum hasarı görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten Warwick'in saçmalığı. Burada kuleyi rahatça alıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tryndamere ultisi sayesinde kaçtı. Şimdi diğerleri doğduğu için hemen kaçıyoruz buradan. Burada ejdere dalıyoruz arkadaşlar. W bastığım için ben o adamı görüyorum şu an nerede olduğunu. Ulti ile içeriye giriyorum bir anda. Sadece ulti ile yüzde yetmiş beş Q vuruyorum ve ölüyor. Burada Nocturne çalmaya çalıştı. Baron'u kestik. Kai'Sa'ya sadece ulti ile yüzde yetmiş beş can. Q ve öldürdük. Burada Tryndamare'yi de yok ettik. Try Tryndamare'nin ultisi varmış. <laughs> Ama Tryndamare'yi o kadar hızlı öldürdük ki. Düz vuruş Q ve öldü. Burada arka... <laughs> Evet, burada T F'yi kazanıyoruz. Baron'umuz var. Kolayca arkadaşlar burada artık oyunu bitiriyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım video yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
It's dawned on me that you ain't coming back. I've lost my chance to see us find our way back. And in the end,